Merhaba arkadaşlar. Hepimiz zengin olmanın hayalini kurarız, değil mi? Ama zengin insanlar neyi farklı yapıyor, hiç düşündünüz mü? Bugün onların başarı sırlarını keşfedeceğiz ve hayatımızda uygulayabileceğimiz 7 alışkanlığı konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. 1. Net hedefler belirleme. İlk olarak zengin insanlar hayatlarında çok net hedefler belirliyorlar. Hedeflerini açık ve somut bir şekilde tanımlıyorlar. Mesela 5 yıl içinde 1 milyon TL biriktireceğim gibi bir hedef. Ama burada asıl mesele sadece bir hedef koymak değil. Bu hedefe ulaşmak için her gün yapacakları küçük adımları da planlıyorlar. Örneğin Warren Buffett'ın bir hedef belirleme yöntemi var. Hedeflerinizi 3 kategoriye ayırın: kariyer, kişisel gelişim ve finansal hedefler. Bu başarıya giden yolda sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olacak. 2. Risk almayı bilmek. Zenginlerin başarısının ardında büyük riskler ve büyük başarısızlıklar var. Evet, yanlış duymadınız. Başarı çoğu zaman başarısızlıklarla dolu bir yolculuktur. Ama önemli olan bu süreçte ne öğrendiğiniz ve nasıl ilerlediğinizdir. Mesela Elon Musk, Tesla ve SpaceX'teki başarılarından önce birçok başarısızlık yaşadı. Ama her seferinde hatalarından ders aldı ve tekrar ayağa kalktı. Siz de kendinize şunu sorun. Başarısızlıktan korkmadan hangi riski alabilirsiniz? Küçük başlayın, sonra adım adım büyütün. 3. Sürekli öğrenme ve kendini geliştirme. Peki zengin insanlar neyi okuyor? Çoğumuz günlük hayatın koşuşturmacasında kitap okumaya zaman bulamıyoruz, değil mi? Ama zenginler günlük rutinlerine mutlaka okumayı ve öğrenmeyi dahil ediyorlar. Bill Gates her yıl 50 kitap okuyor ve her hafta kendine düşünme zamanı ayırıyor. Gates'in bu düşünme haftası dediği süreçte sadece kitap okuyor ve geleceğe dair stratejiler geliştiriyor. Siz de haftada birkaç saatinizi sadece kendinizi geliştirmeye ayırabilirsiniz. Hangi konularda eksiksiniz? Hangi becerileri geliştirmek istiyorsunuz? Kendinize yatırım yapın.
4. Zaman yönetimi, verimlilik. Zenginlerin en büyük sırrı ne biliyor musunuz? Zamanlarını paradan daha değerli görüyorlar. Zamanı nasıl kullanacağınız sizi başarıya ya da başarısızlığa götürebilir. Richard Branson her sabah erken kalkıyor, spor yapıyor ve günü detaylıca planlıyor. Her dakikanızı doğru kullanmak için kendinize şu soruyu sorun. Bugün beni hedeflerime ulaştıracak en önemli 3 iş nedir? Bu işleri yapmadan diğerlerine geçmeyin. 5. Çevrelerini iyi seçme. Başarı, çoğu zaman birlikte yürüdüğünüz insanlara bağlıdır. Zengin insanlar, kendilerini motive eden, ilham veren ve bilgi alışverişi yapabilecekleri insanlarla çevreliyorlar. Siz de çevrenizi nasıl daha etkili hale getirebilirsiniz? Önce kendinize, hedeflerinize uygun bir çevre seçin. Ardından bu kişilerle nasıl bağlantı kurabileceğinizi düşünün. Unutmayın, siz etrafınızdaki insanların ortalamasısınız. 6. Birden fazla gelir kaynağı yaratma. Zenginler sadece bir maaşa güvenmezler. Birden fazla gelir kaynağı yaratmayı hedeflerler. Yatırımlar, gayrimenkul, yan işler ve pasif gelir kaynaklarıyla finansal güvenliklerini sağlarlar. Siz de bir yan iş ya da yatırım yaparak gelirlerinizi çeşitlendirebilirsiniz. İlk adım, mevcut gelirinizden küçük bir miktarı kenara ayırarak bu yolculuğa başlamak. İnanın, küçük adımlar bile büyük fark yaratabilir. 7. İnovasyona ve teknolojiye açık olma. Zenginler inovasyonu ve teknolojiyi yakından takip ediyor. Bu sayede işlerini ve yatırımlarını büyütüyorlar. Jeff Bezos'un Amazon'la yaptığı devrimi düşünün. Siz de işinizde teknolojiyi nasıl kullanabilirsiniz? Teknolojiye açık olun. Yeni araçları, yazılımları ve trendleri takip edin. Bu, işinizi ya da kişisel gelişiminizi bir sonraki seviyeye taşıyabilir. İşte zengin insanların neleri farklı yaptığını öğrendik. Ama önemli olan bu alışkanlıkları hayatımıza nasıl uygulayacağımız. Şimdi sizlere pratik yaşamınızda uygulayabileceğiniz diğer ipuçları ve önerilerden bahsedeceğim. Sabırlı olmak. Zengin insanlar hızlı zengin olma hayalinin peşinden koşmazlar. Sabırlı olup stratejik adımlar atarak uzun vadeli kazançlar elde ederler.
Güçlü bir iş ahlakına sahip olmak. Başarı tesadüf değildir. Zengin insanlar sıkı çalışmaktan korkmaz ve işlerine yüksek bir ahlakla bağlıdırlar. Hatalardan ders almak. Her başarısızlık bir ders. Zengin insanlar hatalarından ders çıkarır ve aynı hataları tekrar yapmamaya özen gösterirler. Kendilerine ve sağlıklarına dikkat etmek. Zengin insanlar fiziksel ve zihinsel sağlıklarına büyük önem verirler. Sağlıklarının başarılarının temeli olduğunu bilirler. Finansal disipline sahip olmak. Zengin insanlar mali durumlarını yakından takip eder ve harcamalarını dikkatle planlar. Her zaman bir bütçe disiplinine sahiptirler. İlişkilerin gücünü kullanmak. Zengin insanlar ilişkilerin önemini iyi bilir. Doğru insanlarla doğru zamanda kurulan bağlantılar fırsatların kapısını açar. Uzman ile birlikte çalışmak. Zengin insanlar her şeyi kendi başlarına yapmazlar. İhtiyaç duydukları alanlarda uzmanlardan yardım alırlar ve onların deneyimlerinden faydalanırlar. Siz de bu alışkanlıklardan birini seçin ve hemen bugün hayatınıza dahil edin. Unutmayın, başarı her gün yaptığınız küçük adımların toplamıdır. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla içerik için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.